Arkadaşlar bilindiği üzere 14 Ağustos 2013 günü Sayın Milletvekilimiz Muharrem İnce, CHP Milletvekili Muharrem İnce bir basın toplantısında müvekkilim Mustafa Pehlivan hakkında bir takım laflar telaffuz etmiştir. Bu telaffuz etmiş olduğu laflar takdirinizdir, malumunuzdur, hakaret ve tehdit içeriği olduğunu düşündüğümüz laflardır. Bu nedenle bugüne kadar herhangi bir şekilde müvekkilim veya gene diğer partili arkadaşlar tarafından veya diğer yakınları tarafından bu konuyla ilgili basın mensuplarına veya kimseye bir söz söylenmemiştir. Sadece müvekkilimiz Mustafa Pehlivan'ın bir soru üzerine yani bir düşüneceğiz, bu konuyla ilgili bir atılım yapacağız, bir girişim yapacağız demek suretiyle geçiştirmiştir. Bugün itibariyle müvekkilimin vermiş olduğu talimatlar doğrultusunda ve kendi aramızda yapmış olduğumuz toplantılar sonucunda sevgili Muharrem İnce hakkında gerekli yasal yollara başvurma zaruretin hasıl olduğunu meydana çıktığını görerekten başvurularımızı yapmaya başladık. Öncelikle ben sevgili basın mensubu arkadaşlarımın bir kısmını buradan vermek istiyorum. Yazılı olarak şu en üsttekini alabilirim. En üsttekini alayım ben. Yazılı olarak hazırladım. Biz avukatlar yazılı konuşmayı daha çok severiz. Hem sizin elinizde de birer metin olur. Bu bizim bu konuyla ilgili olarak tam düşüncelerimizi içeren fikirleri yansıtmanın bir yazıdır. Bununla ilgili olarak daha farklı bir şey söylemeyeceğiz. Çünkü bu saatten sonra bu konu 14 Ağustos 2013 tarihinde Sayın Muharrem İnce'nin müvekkili Mustafa Pehlivan'a karşı sarf etmiş olduğu sözlerle ilgili konu şu anda yargıya intikal etmiş bir konu olarak biz görüyoruz ve yargıya intikal etmiş konularla ilgili olarak herhangi bir beyanda bulunmak yargıyı etkilemek anlamına geldiğinden bu konuyla ilgili başka bir beyanda bulunmayacağız. Sizin sorularınız varsa onları alabilirim. Benim.